Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Granny Revamp oynuyoruz. Yeni güncelleme gelmiş sanırım. Yanımda arkadaşlar yabancı Gürcü arkadaşım Luka var.
Selam aleyküm.
Selamünaleyküm diyor. Yavaş yavaş öğretiyoruz buna da. Neyse, oyunumuza geçelim. Oyna diyelim. Normal modu kuralım. Night diyelim. Ve burada extra options'lar var. Burada işte Mom Spider-Man, Spider yani anne örümcek. Burada işte müzikleri falan ekliyorsun. Ben bunu Slendrina The Forest yaptım. Burada da Granny. Hadi bunu da The Twins yapalım. Christmas, yılbaşı, bu da ekstra itemler. Bu da şey arkadaşlar, FPS. Bunu klasikte kullanıyorum. Grandpa'yı da açalım. Back. Hadi oynayalım şimdi. İlk gecemize başlayalım. Birinci gün. Arkadaşlar bu arada kanalizasyondan kaçmayı planlıyorum. Yeni kanalizasyon biliyorsunuz var. Yani bayağıdır var da. Daha önce hiç oynamadığım, yani kaç ay kaç yıldır oynamıyordum. Şu an kanalizasyondan kaçmayı deneyeceğim. Buralara bir bakalım. Şuraya bir seri bir şekilde oynayacağım. Silahın şeyini bulduk. Hatta bu silahı da bir yapalım ya. Lazım olacak. O yukarılarda konuşuyor işte. Burada bir şey var mı? Yok. Şunun arkasına bakalım. Bu karganın yerinde ne var? Ay hayır. Gereksiz. Benzin. O da gereksiz. 2. 2. Şu olayı da çözemedim ya. O 2 ne? Ne anlama geliyor? Arkadaşlar bir yorumlarda yazın bakalım. Şu an buraya gelecek. O orayı da açtık. Düşünsene şuradan çıkıyormuş. Tamam, bunu koyduk. Şunu bir düşürelim biz. Tamam. Yukarıda mı acaba? Aha. Gelsin bakalım. Bak geliyor. Tamam, biz böyle kaçtık. Şarkıya bak lan. Aa, Noel ağacı var burada. Kod var. İhtiyacımız olmayacak ona. Aa!
İlk geceyi. <laughs> İlk geceyi atlatamadık. Neyse. Olabilir böyle şeyler. Şu an ikinci gecedeyiz. Zaten ben diyordum nerede lan bu? Açmadım mı diyordum ama açmışım. Karşıma çıktı. Ah düz de kapımın önüne kur ya. Biz buralara bakmış mıydık? Galiba. Şu an ben kitabı arıyorum. Hay senin ben. Buraya bakmadık. Burada olabilir. Ama kitap burada olan. Aa, tamam. Bir anahtar bulduk da. Şimdi bununla <gasps> şimdi bakın arkadaşlar ne yapacağım. Tamam. Şimdi buraya gelecek o ve onu indireceğim. Tamam. Şunu bir alsaydım. Buradan alacağım. O diğeri de gelmeden. Aha, geliyor. Tamam. Paket. Şunun elindeki silahı bir alalım. Ama elindeki silah değilmiş. Bununla tornavida indireceğiz şimdi. Şurada normalde çekiç oluyordu. Şu anlık yok. Gidip onu indirelim. Lan bir kasma. Tamam. Ananı şeye yakalandık. Şunları alıp buraya. Aa! Kıl payı kaçtım. Kıl payı kaçtım var ya. Şu an buraya doğru geliyor. Mermi de var, burada silahı bulamadım. Örümcek ağı kaplamış buraları da. Şurayı açıyoruz. Araba. Arabanın arkasından bir şey çıkabilir ya. Dur şunu şöyle yapalım. Lan ses de çıkmadı. Şöyle gel. Ben arkadayım. Evet. Koş öyle, koş koş koş. Tamam. Kuş yemi var.
Onu alacağım ben. Ya siktir git ya. Onun gitmesini bekleyeceğim burada. Tamam. O yukarı çıktı. Buradan böyle kuş yemini alıp uzaklaşalım. Ya daha bir şey bulamadık ya. Koş koş. Grandpa burada olabilir. Lan bunu ne yapacağım ya? Bir bok da bulamadık zaten. Babaanne geliyor. Tamam. Teddy kalsın orada. Ya daha bir şey bulamadık. Biz şeylere bakmadık. Mutfağa bakmadık. O bu da burada lan. Şuradan kaç aşağı. Buradan bir mutfağa çıkmaya deneyelim. Yakalanmadım. Aha. Tamam.
Selamun aleyküm.
<laughs> Hadi inşallah bitirebiliriz ya. Bahçeye geldik. Aha, çekiç. Çok iyi. Çekici alıyoruz şimdi. Yukarı çıkmamız lazım. Oradan oraya. Oradan da diğer eşyaları bulup hop kaçacağız. Tabi bulabilirsek. Bu aşağı gelmesin şimdi. Oradan aşağı inecek şimdi. Bu arada kanalizasyon burası arkadaşlar. O da buradan çıkacak galiba. Değil mi? Biz buralara bakmadık. Bakamadık. Aa. Hay ananı.
Ya lan yandan çıkarım diye düşündüm de olmadı. Ama ben bu oyunu bir ara bitireceğim. Her taraf kan içinde abi. Değil mi?
Değil mi? Evet.
Hammer. Hammer alıyoruz. Aldıktan sonra buraya çıkıyoruz. Lan bu nasıl koyuluyor? Heh. Ben buraya kesemem şu an. Daha şey bulmadık. O hammer alsaydım ya. Neyse orada bir şey var. Bu gitsin. Ondan sonra onu alırız. Geldi bu. Şuraya böyle bir fake atarsak. Af. Biz de düştük. O şu an buraya gelecek. Bir böyle yapalım. Şuralara bakalım ona. O buraya gelene kadar. O yukarıda olacak diye. Şu an Grandpa yukarıda galiba. Buraya geliyor buradan. Buraya bakalım. Tamam. Ha, o da orada. Bu da burada. Sen buraya gel. Diğeri de gelsin. Tamam. Geliyorlar. Yukarı. Kaç ya kaç. <sighs> Yine girdik buraya. Lan mermi için miydi ya bu kadar şey? Aha, çok iyi. Git git. Öldüm sandım bir an bak. Ama hala ananı bu buradan mı şu an?
O grandpa nerede? Lan bir an korktum eğilecek diye. Gel bakalım gel. Tamamdır. Lan bir şey alabilseydim. Git git aşağı git. Ya bir alamadım ya. Granny geliyor. Git alayım ya alayım. Tamam. Aa kitap buradaymış lan. Kitabı da bulduk arkadaşlar. Kapıyı kapat. Aç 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 aç. Lan ne yapacağım? Biri oradan biri buradan geldi. Biraz sen de konuşsana. Biraz böyle gel. Kamera gözükmüyorsun lan. Zevzek. The last day. Son gece. Son gece değil. Ne düşünüyorsun? Kitap neredeydi ya son gece? Ama ben bu oyunu bitireceğim dedim mi? Ben bu oyunu bitiririm ya. Dur kitabı nerede salmıştım ben? Ha yukarıda tamam. Boşuna aşağı indim. Şu an buradan çıkmayın. Tamam. Aldık. Değilsinizdir burada. Tamamdır. Şunu koy. Bunu da bir alabilseydim. Aldım. Güzel.
Tamam, spreyi boşa sıktım. Gel senin gözüne sprey sıkayım. <laughs> Arkadaşlar gözüne sprey sıktım. Aa! Kör geliyor. Hala bizi burada olduğumuzu biliyor. Geliyor. Yukarı çıkmalıydım oradan. Niye böyle bir şey yaptım? Şu an o anahtar orada olmalı. Anahtarı bir alsam. Ya bu da yeni çıkıyor. Şuna bakın, bu da yeni geliyor oradan. Sen beni gördün mü lan? Ha, görmemiştir ya. Tam gidiyor. Saklan saklan. Tamam, görmediler. O şimdi buraya gelecek, sesi duydu ya. Grandpa geliyor. Aa! Lan biliyordum ya böyle bir şey olacağını. Bakalım nasıl öldürecek. Ama biz bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu an bitiremedik ama bitireceğiz. Sen de böyle yapmamı ister misin?
Evet.
<laughs> Evet diyor ya gerizekalı. Ne bak. Neyse arkadaşlar, bugünlük de kazanamadık. Ama ilerleyen bölümlerde ben bunu kazanacağım. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyorum. Eğer daha fazla Granny Revamp videolarının devamının gelmesini istiyorsanız ve başka Granny'lerin de devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Evet.
Lucky.
Öğreniyorsun ha. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.